Niye teheccüdü bıraktın? Teheccüden daha kıymetli, Allah'tan daha kıymetli ne buldun sen? Büyüklerin adeti değildir. Efendi Hazretleri'nin ifadesi bu. Büyüklerin adeti değildir gece vakitlerinde ayakta durmak. Ya teheccüde değil, teheccüd öncesinde ayakta durmak. O zaman uyuyacaksın, teheccüde ayağa kalkacaksın. Teheccüde ayağa kalkacaksın. Teheccüd öncesi uyuyacaksın. Şimdi bakıyorum çok kıymetli kardeşlerimiz, evet vaktinde yatamadığından dolayı bakıyorsun, ya gördün mü sen? Olmadı, olmadı, sana yakışmadı, sana yakışmadı. Vakitinde yatacaksın. Allah dostları vaktinde yatar, vaktinde kalkar. Öyle kalkıp da yatmana kalkmana dikkat edemiyorsan eyvah, eyvah sana. Bereketin olmaz senin, huzurun olmaz. Nimetlerde gerçekten eksikliğin olur. Rabbim hepimizi muhafaza etsin.